Ah, bugün de hava ne kadar güzelmiş. Ders için harika bir gün. Ay, öğrencim nerede kaldı? Bakayım ya, bir ses geldi şuradan. Ay tatlım benim, sen burada mısın? Gel bakayım, gel. Ay ne de minik bir şeysin sen öyle.
Ben buradayım dedim, evet.
Gel bakalım.
Geliyorum.
Ay hoş geldin tatlım benim. Aa, sen bayağı küçükmüşsün daha ya. Erken değil mi tenis için?
Hayır, ben tenisi çok seviyorum. Çok hoşuma giden bir oyun.
Adın ne senin bakalım?
Benim adım Melis.
Ay çok güzel bir adın var. Kendin gibi çok tatlı bir isimmiş. Evet Melisciğim, peki. Ben şimdi sana bir raket getirdim. Onu vereceğim. Birlikte çalışacağız birazcık. Ama yorulunca bırakacağız, tamam mı?
Tamam, ben zaten çok yorulmam.
Hadi bakalım. Annenler burada değiller mi?
Hayır, beni anneannem getirdi. Anneannem kafede oturup beni bekleyeceğini söyledi.
Öyle mi? Ay sen ne akıllı bir şeysin böyle. Ay hadi bakalım Melis'ciğim, şimdi ben sana raketleri tanıtacağım.
Tamam öğretmenim.
Evet Melis'ciğim, şimdi bak senin için harika pembe bir raket çıkaracağım. Bayılacaksın. Evet Melis'ciğim, bak senin raketin bu. Beğendin mi bakalım?
Evet öğretmenim, çok beğendim. Ay ne kadar güzel, benim de ilk kez bir spor aletim olacak. Ablamla abimin o kadar çok eşyası var ki, o kadar çok spor denediler ki her şeyleri var. Benim bu ilk deneyimim.
<laughs> Ay deneyimim demeyi de biliyor. Ya demek öyle. Ablanla abin de geliyorlar mı tenise?
Hayır, onlar tenisten hoşlanmadıklarını söylüyorlar.
Öyle mi? Peki hangi spor yapıyorlar?
Ablam jimnastik yapmayı çok seviyor. Abim de futbol oynamaktan hoşlanıyor.
Öyle mi? Ne kadar güzel. Bir gün belki onlarla da tanışırım Melis'cim. Evet Melis, şimdi sen bu raketi tutacaksın. Ben sonra sana topa nasıl vurulacağını göstereceğim, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Evet Melis'ciğim, bak bu benim raketim. Pembe olan da senin raketin.
Evet evet, çok güzel. Benimkinin rengine bayıldım.
Evet, şimdi sana tenis sporunu şöyle biraz tanıtacağım. Evet, bak şimdi sen karşı tarafa geç. Yani filenin karşısına geçeceksin, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Evet Melis'ciğim, şimdi ben sana biraz eğilerek anlatacağım. Bak bu gördüğün beyaz şey file. Filenin bir tarafında sen, bir tarafında da yarışmacı olacak. Yani senin rakibin olacak, tamam mı Melis'ciğim?
Evet öğretmenim, ben zaten çok fazla izledim. Bütün yarışmaları izlediğim için biliyorum.
Öyle mi? Aferin sana. Bak şimdi burada da topumuz var. Ben topa şöyle vuracağım. Sonra sen de vuracaksın, tamam mı Melis?
Evet Melis'ciğim, şimdi topa sen vur. Tamam öğretmenim. Harikasın Melis, harikasın. İlk ders için süper. Bak şimdi ben sana tekrar atıyorum. Hadi Melis.
Atıyorum öğretmenim.
Ha, harika Melis. Daha ilk derste bunları yapıyorsan. Oo, seninle çok yakında yarışlara katılırız.
Ay yaşasın öğretmenim.
Bravo, bravo.
Hey, şu kıza bak ya. Daha ne kadar küçük ama senin bir senede yapamadığını ilk derste yaptı. <laughs> Ya kızım, senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ne alakası var ya? Sonuçta o daha küçük olduğu için şimdi işte böyle bir acemi şansı. Ah ah, cahil cesareti denir bunlara, cahil cesareti. Ben büyük koca abi olduğum için şimdi onun kadar cesur davranamıyorum tabii, düşeceğim, gözlüğümü kıracağım falan diye korkuyorum. Ya tabii tabii, cahil cesaretidir. Kıza bak, şahane ya. Sanki izleyerek öğrenmiş. Harika, bayıldım. Oo, bu kız yarışlarda bizi silip süpürür. Ya of, hayır hiç de bir kere. Bunun abisi kimmiş acaba? O da buraya geliyor mu? Çok merak ettim doğrusu. Evet, ben de ablasını çok merak ettim. Kim acaba, bizim okuldan birileri mi? Bu kızı da ilk kez görüyorum. Adı Melis. Allah Allah. Yani bilmiyorum, bir yerlerden böyle bir şeyler mi çıkacak ki, nedir bu? Belki de yeni taşınmışlardır. Aa, olabilir. Neyse hadi maçı izleyelim. Harika oynuyor, bayıldım. Evet öğretmenim, atıyorum.
Evet Melis'ciğim, gerçekten harikaydın, harika. Ay, seni kim getirdiyse hemen onunla konuşmak istiyorum.
Öğretmenim, beni anneannem getirdi. Tamam, anneannemle konuşabilirim. Tamam, anneannemle konuşun ama niye konuşacaksınız? Kötü müydüm öğretmenim? Ben derslere devam etmek istiyorum. Konuşmasanız olmaz mı?
<laughs> İnan ki hiç düşündüğün gibi değil. Harika şeyler söyleyeceğim ona. Sen süper bir sporcu olabilirsin. Teniste seni çok başarılı buldum. Daha ilk dersten hiçbir şey bilmeden bu kadar iyi oynuyorsan, biraz çalıştıktan sonra kim bilir neler yapacaksın.
Gerçekten mi? Yaşasın. Ben tenisi çok seviyorum. Hep tenis maçlarını izliyorum. Eğer teniste başarılı olabilirsem hayallerimi gerçekleştirmiş olabilirim. Yaşasın.
Evet, harikasın Melis'ciğim. Peki senin Ablan ve abin de böyle senin kadar yetenekli sporcular mı?
Aa, bilmiyorum, herhalde yeteneklilerdir. Onları daha önce hiç izlemeye gitmedim. Yani daha küçük bebekken gitmiştim ama hatırlayamıyorum.
Anladım tatlım. Peki. Tamam. İyi. Ben o zaman anneanneyle şöyle biraz konuşayım bakayım. Melis'ciğim sen şimdi diğer arkadaşlarla tanış istersen. Onlarla aynı grupta geleceksin. Tamam mı? Ben de gidip anneannenle konuşacağım. Sonra da hazırlanıp onun yanına gidebilirsin.
Tamam öğretmenim.
Hey, bizim yanımıza geliyor. Acaba öğretmen ona neler söyledi? Şimdi hepsini bir bir sorarız.
Merhaba. Merhaba ufaklık. Aa, benim adım Melis aslında.
Olabilir. Melis de olsa hala ufaklıksın.
Peki. Peki, haklısınız. Siz benden büyüksünüz galiba. Ama sizinle aynı grupta olacağımızı söyledi öğretmenim.
Bak bak sen. Demek bizimle aynı grupta olacaksın.
Oh, işin çok zor desene. Biz bir yıldır geliyoruz.
Aa, ne kadar güzel. Kim bilir neler neler öğrenmişsinizdir. Eminim harika tenis oynuyorsunuzdur. <clears throat> Yani çok sayılmaz ama evet, tabii ki güzel oynuyoruz. Söyle bakalım ufaklık. Sen bu dersten sonra herhalde artık gelmezsin. Çok yorucu bir oyun bu.
Yo, gelirim. Hatta öğretmen şimdi gidip anneannemle konuşacak.
Aa, anne niye yok?
Annem gelemedi.
Çünkü evde işleri vardı, beni de anneannem getirdi. Anladım. Demek bizimle aynı grupta olacaksın. Bak görüyor musun? Sana söylemiştim kız çok başarılı diye. Ya hiç onun yaş grubunda böyle iyi oynayan var mı? Yok. Ay, bizi de ezip geçecek bu.
Efendim, anlamadım sizi. Ben sadece tanışmaya gelmiştim. Benim adım Melis. Şimdi de gidip giyinmem gerekiyor. Hoşça kalın. Size de iyi dersler diliyorum.
Ay görüyor musun sen şu kızı, bir de ne kadar kibar değil mi? Evet ya. Ay ne bileyim, çok tanıdık geliyor bu ses bana. Of, hadi bakalım hayırlısı. Ay annem ve babam akşam benimle dalga geçecek galiba. Yo, niye dalga geçsin ki ya? Herkes kendine göre oynar. Herkes başarılı olmak zorunda mı? Değil. Hadi gel bakalım seninle güzel bir maç yapalım. Of, hadi gel yapalım bakalım.
Evet, işte gördüğünüz gibi Barbie ve ailesi artık yepyeni bir kanalda. 100. bölümü, hatta yeni yeni güzel bölümleri, özel bölümleri, eski bölümleri bile o kanaldan takip edebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.
Barbie ve ailesi.